Şey alıyor, silah alıyor.
Ney? Chat gördün mü?
Hadi bas artık şunu. Geliyor. Oy, Uzi. Uzakmış lan. Biri daha. Kim önce inecek? Oo, çok kötü. Açığa çıkacağım. Ben açığa çıkacağım. Oo, robot. Ne yapacağız?
Aslında biraz daha yakına gelmesini bekledim şey riski alarak, bomba atmasını riski alarak. Çünkü Uzi ya uzaktan etki etmiyor diye. Açma şunu, şunu hadi hadi. Sürüp gitmem lazım. Kaçmam lazım. Çok büyük sıkıntıdayım çünkü şu an. Hadi son bir şey kaldı ya. Nerede o pislik? Of ya of. Tamam sen nasıl DP'sin ya? Defol git artık ya. Öldürmeyecektim. Ama yeter, canıma yettin ya. Vallahi öldürmeyecektim. Abi şey yapmak çok zor ya. Nasıl hareketleri kıvrak robotun? Yani dürbünü hizalamak o kadar zor ki. Nasıl bir şey? Vay arkadaş, nasıl bir şeydi öyle? Gelenler var.
Ha, hemen bitireyim de başıma bela alma sonra. Biri daha var. Al şunları al. Niye almıyorsun o elin saat? Yargıç. Yargı dağıtamadan öldün mü? Ama çok kötü öldün be yargıç. Ne ya? Bageli gezip duruyor. Ne yapacak? Orada yatıp burayı mı kesecek o? Şimdi bu robotları şey de yapamıyoruz. Tamir de edemiyoruz değil mi? Tamam ya. Bunda da küçük kalsın. Ha şeyim varmış. Değil mi? Açılmıyor abi dürbün ya. Dön buraya. Yüzünü dön yüzünü. Aa. Of, arkaya gidecektim ya. Of. Mermisini falan vatandaş. Allah rızası için silahını da koyayım ya. Ne yapacağım şimdi ben? Kabak gibi böyle koşacak mıyım?
Çatıda niye bekliyorsun ki şimdi mesela? Mesela çatıda beklemek. Bir insan çatıda niye bekler mesela? Çatıdaki ne yapıyor? Allah aşkına ne yapıyor? Ben çok merak ediyorum bunu. DB'si sen bana bir ver. Bu çatıdaki ne oluyor şimdi? Buraya mı gelecek? Bu muydu ya yoksa çatıdaki? Bayağı bir koşmamız gereken. Ama alan dışısın ya. Yok. Sen zaten alanı gaza öleceksin. Hiç uğraşmayacağım cidden. Koş. Koşmam lazım. Çok fazla yok neyse de. Biri daha mı koşuyordu? Neydi lan? Geleyim mi? Yani neyse geleyim mi? Bu evdeki ne yapıyor orada tek başına kendi kendine? O bot anlaşıldı.
Ne yapıyorsun ki anlamadım. Beni mi görmeye çalışıyorsun? <laughs> Gelecekler de. Aa, ne oldu? Ha, o mesele. Orada loot kalmadı. Buraya gireceğim. Ha, şeyi kullanmış biliyorum.
Ne oldu lan ona oraya gitti de. Orada şey mi, hesabı mı çöktü, ne oldu? Çatıdaki ne olmuştur sizce? Bu tarafa. Bunun lootu var mı acaba, gideceğim. Bunun lootuna gideceğim. Şuradan açı var bana ama. Ben de bu taraftan gideceğim o zaman. Görmedi beni ama. Şimdi görecek. Tamam. Evet, bu saatten sonra loot mu yapılır ama? Neyse. Niye böyle bir şey yapıyor? Beni mi yanıltmaya çalışıyor sizce? Bot değildir. Allah Allah. Çok enteresan bir şey. Nerede ki ya? Anlamıyorum. Gazla durarak ne elde etmeye çalışıyor? Burada bir şey yok ki. O bilerek kendini gaza bıraktı. Neyse. Geriye de bot mu kalmış? Neyse.